Bakteriler aşırı ortamlara adapte olabilmeleri ve başka canlı türler açısından yaşanması zor olan yeryüzünün bölgelerinde yaşayabilmeleri, yaşayabilme yetenekleri açısından gerçekten dikkate değerdir. Arkadaşlar, başka yaşam türü açısından yaşanması zor olan derken inhospitable, yaşanması zor olan anlamıyla doğru cevap. 1831 yılının Aralık ayında 22 yaşında Darwin düşünce yapısını derinden ciddi manada etkileyen dünya genelinde bir deniz yolculuğuna başladı. Profoundly, derinden, çok, son derece. Bütün canlıların çevresel değişikliklere adapte olma yeteneği belirli oranda vardır. Ancak bu adapte olma kapasitesinin boyutu, oranı büyük oranda değişiklik gösterir. Vary, çeşitlilik göstermek, değişmek. Son 40 yılda evrenin oluşumu ile ilgili yaygın görüş, genel görüş şudur. Common, genel, ortak, yaygın. Plastiğin insan vücudu üzerindeki olumsuz etkileriyle ilgili yapılan çalışmalar bizim her gün kullandığımız plastik ürünlerin hormon sistemlerimize karıştığını göstermektedir. Interfere, karışmak, müdahale etmek. Güneş ışığının elektriğe dönüşümü güneş panellerinin kullanımıyla mümkündür. Conversion, değiştirme, dönüştürme. Mikroorganizmalar hayvan ve bitki kalıntılarını parçalayarak ve onları daha basit maddelere dönüştürerek yeryüzü ekolojisi açısından sayısız hesaplanamaz ölçekte değer taşır. Incalculable, hesaplanamaz, sayısız. Biyoteknoloji besinlerin niteliğini ve beslenme değerini geliştirmesi açısından fırsatlar sunar. Arkadaşlar, besinlerin, gıdaların besin değerinden bahsederken nutritional, beslenme ile ilgili besinsel anlamıyla doğru cevap.
Spirometre yani solunum ölçer akciğer rahatsızlığının, yani biz bunu obstrüktif ve sınırlayıcı, kısıtlayıcı akciğer rahatsızlıkları türü olarak yorumlayabiliriz. Bu iki hastalık türü arasında ayrım yapmak için kullanılabilir. Distinguish between ile çok kullanılır. Ayırt etmek, farklı görmek. Akciğerlerin ritmik bir şekilde şişmesi ya da sönmesi solunum kaslarının opsiyonel, isteğe bağlı, istem dahilinde olan bir özelliği değildir. Optional, isteğe bağlı. Sigara içme ve akciğer kanseri arasındaki ilişki yıllardır hararetli bir şekilde tartışılmaktadır. Ancak yakın zamana kadar bu konuyla ilgili kanıtlar hem bölük pörçüktü hem de çelişkiliydi, birbiriyle örtüşmüyordu. Fragmentary, parçalar halinde, parça parça. Bilim adamları şu anda tedavi edilemeyen hastalıklara karşı mücadelede son derece etkin ilaçlar geliştirmek için biyoteknolojiyi kullanıyor, biyoteknolojiden yararlanıyor. Utilize, kullanmak, yararlanmak. Bulgular vejeteryanlar arasında kanserin daha düşük oranda olduğunu gösteriyor. Incidence, tekrar oranı, oran. Hormon eksikliği, yetersizliği durumlarının birçok örneği başka şeylerin yanı sıra cerrahi müdahale ya da enfeksiyonun sebep olduğu glandüler yıkıma atfedilebilir. Sebep olarak bu verilebilir, gösterilebilir. Attribute, atfetmek, yormak. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Hormon eksikliği durumlarının birçok örneğinin başka şeylerin yanı sıra cerrahi müdahale ve enfeksiyon sebep olduğu glandüler yıkıma atfedilebilir, verilebilir derken attribute, atfetmek, yormak, vermek anlamıyla doğru cevap. Görünüşe bakılırsa beynin özel bir bölgesindeki hareketlilik ve mizaçtaki bireysel farklılıklar arasında önemli bir ilişki vardır. Önemli bir ilişki olmasından bahsederken burada association, ortaklık, birlik, ilişki, bağlantı anlamıyla doğru cevap.
Çeşitli zamanlarda çok sayıda insan kaygı, depresyon ve uyku rahatsızlığı sorunu yaşar. Ancak bu semptomlar genellikle doğası itibariyle geçicidir, kısa süredir. Transient, geçici, kısa süreli. Uzun süre yatağa bağlı kalan, yatağa hapsolan hastalar tromboz rahatsızlığına yakalanma noktasında bu hastalığa karşı eğilimlidirler. Peki hastaların uzun süre yatağa hapsolmasından, bağlı kalmasından bahsederken confine, sınırlandırmak, hapsetmek, kapatmak anlamıyla doğru cevap. Sağırlık ve görme bozukluğu yaşlılığın rahatsızlıkları, fiziksel güçsüzlükleri, sıkıntıları arasındadır. Infirmity, halsizlik, bedensel ve zihinsel güçsüzlük. Kaygıyı tedavi etmek ve uykuya neden olmak, uykunun gelmesini sağlamak için kullanılan reçeteli ilaçlar hem psikolojik hem de fiziksel bağımlılığa neden olabilir. Induce, neden olmak. Normal beslenme ile demir alımı genellikle kronik kanamadan kaynaklanan demir kaybını telafi edemez. Compensate, telafi etmek. Böcek ilaçlarına maruz kalmadan kaynaklanan sağlık riskleri sağlık yetişkinler için muhtemelen küçüktür. Ancak çocuklar, yetişkinler ve tehlikeli bağışıklık sistemine sahip olan insanlar belirli böcek ilacı zehirlenmelerine karşı savunmasız olabilirler. Vulnerable, savunmasız, kolay incinir, hassas, zayıf. Orduda çalışan psikologlar hemen hemen tedaviyi başlattılar ve dolayısıyla kısa süre içerisinde asker olarak güvenini tekrardan kısa süre içerisinde kazandı. Promptly, hızlı bir şekilde, hemen. Çok sayıda bağışıklık baskılayıcı ilaçlar tüm bağışıklık sistemini körelterek, söndürerek işlevini yerine getirdiği için bu ilaçlar hastayı enfeksiyon gibi kısa süreli sorunlara karşı savunmasız, hassas halde bırakırlar. Susceptible to ile kullanı geldi. Kolay etkilenen, dayanıksız, hassas, duyarlı.
Ağrı, hiçbir iki kişinin tamamıyla aynı şekilde hissetmediği son derece öznel bir duygudur. Sensation, duygu, duyu, his. Beyin sizin her günkü ortamınızda müthiş bir şekilde başa çıkmanıza olanak tanır ve aynı zamanda nefes kesici atletik becerileri ortaya koymanız, nefes kesici atletik başarıları ve derin, yoğun bilimsel kavrayışları ortaya koymanız yeteneğine de sahiptir. Bunu da mümkün kılar. Profound, derin, şiddetli, yoğun.